Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Gazi Mahallesi'nde bir su kaçak adresimiz vardı. Aç amca suyu. Evet. Tamam, kapat. Kapat amca. Soğuk su maşondan çatlamış. Şöyle görüyorsunuz. Bakın. Soğuk su maşondan çatlamış. Şimdi bazı ustalar belki söyler, bu niye bu kadar çok kırmış diyecekler. Veyahut da belki mesajla atarlar hatta. Kırmamışız çünkü fayansın ikisi daha burada. İkisi de büyük bir fayans gerçekten de. Amca buralarda yeni yaptırmış. Bu iki fayansı sökmemin sebebi tam da maşonun ikisinin ortasına gelmişti. Burada kalmıştı. Mecburen onun ikisini de söktük. Fayans tam patlağın ortasına gelmişti. Tam ikisinin ortasındaydı. Yani şu çizgi arasındaydı. Bu çizgi de şu gördüğünüz derz arasının çizgisi de tam fayansın maşonun üzerindeydi. Tam bu hizadaydı. Ondan dolayı ikisini de mecbur söktük. Doğru mu amca?
He.
Aynen öyle. Şöyle bir söyleyelim. Şimdi kaçağımızın tamiratını yapalım. Evet, bir kaçağımızın daha sonuna geldik. Telefon numarası 0553 801 64 54, telefondan bize ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun diyoruz müşterimize. Yok yok, tamamdır amca. Evet, iki fayansı da burada. Büyük, biraz büyük fayanslar. Evet, biz ilk önce sıcak suyu test ettik. Sıcak suda bir şey yoktu. Kaçak soğuk suda çıktı. Testte kaçak soğuk suda çıktı. Müşterimize geçmiş olsun diyoruz.